Öl artık. Allah belanı versin seni. Hadi bu tur yeneceğim. Allah belanı ver. Tamam, bu tur benim. Şeylerin orada. Orada değilim, yanında bu arada. Geliyoruz. Hadi biraz coşkulu. Al. Ne? Bu kadar basitsin. Ama sen biraz zormuşsun ya kanka. Kanka sen birazcık zormuşsun tur ayarı. Bir de ya şey yapayım. Lan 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 lan. Bu niye kapanmıyor? Ha, altı yaptım. Tak tak. Su, ben su görmezlik bitene kadar şunu deneyeyim de neyse. Allah ben bu kadar kötü şans olabilir mi ya? Görmezlik biter bitmez direkt bana gel. Neyse. Bu tur benim. Yüzde yüz benim ha. Gel. Yaklaşayım biraz daha. Tam yaklaşıyorum. Bir, iki. Hadi bak. Ya bu nasıl yaklaşma be? Şöyle yap. Bot neden böyle? Ben de ölümsüzüm, o da ölümsüz. Yeter, bit artık, bu nasıl tur? Bitmeyen tur bu ne? Öl artık. Parmağımdan duman çıkıyorsun. Ya ne kadar yak... Allah belanı. Bir ölmedim. En zor moda aldım da neyse, öldürmüştüm önceden. iki üç kere. Hop. Ah. Bu sefer direkt yakınlaşacağım. Yoksa öyle baka giriyor diyecektim. Ben bin kere belan diyorum Allah. Evet. Başlıyor. Gel lan. Gel lan.
Bu sefer ölmeyeceğim. Öl artık. Öl artık. Öl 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 öl. Tam görünmez de olamıyorum ki. Bir kişi var diye. Bu tur yine mi sınır sürdük? Top benim arkama niye gidiyor? Ya ama. Bak full zorda ha. Aşırı zor. Bunu yenersem ne yapıyorsunuz? İlk videom. Bence bir on like gelsin ilk video. Önceden de ben YouTuber'dım. Minecraft videoları falan çekiyordum ama neden şu hesabı silindi? Ben silmedim. Yani yüklenmiyordu videolar. Çıldırıyor. Bak ters mi vurayım? Ve arkama nereye gidiyor bu? Arkamda görünmez biri var. Lan! Ne? Top diğer sahne. Vallahi hacker'ı yedi. Ben kapatıyorum. Kapatmıyorum. Kapat. Şundan çıkayım. Nerenin nasıl girdiysem. Hadi gel gel. Bu sefer öldüreceğim oğlum seni. Ah. Bu ne, ölmüyor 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 ölmüyor. Dur hareketini açınca öldürürüm ha. Aç şunun hareketini. Hareket edebiliyor, yürüyebiliyor artık.
Bakalım şimdi yani ya ben kıpırdamayacağım bir tek. Bakalım. Ya öyle. Ay ebesinin. Ay yeni girmedim de oyuna yani. İki tane özel kılıcım var da yani. Şuradan bak. Altı şansla çıkanı aldım. Ezik kılıç demeyin he. Şansım yüksek. Bir de şansım dedim ben. Ben konuşmayı bir öğrenmem lazım da neyse. Ya kapat videoyu. Bu videoya on like gelirse ikincisini çekeceğim. Bay bay.